Hiçbir şey yapamıyorum. Ya onu koyayım diyorum yok. Bunu koyayım diyorum yok. Seviye atlatayım diyorum yok. Lan ne işe yarıyor ben o zaman? Vurun şunları. Polis tuvalet adamları öldürün. <clears throat> Neyse. Şey. Wave yediyi geçtik. Ama bundan sonraki wave'lerde de aynı şeyi yapabilecek miyiz emin değilim arkadaşlar. Bence birazdan biz fişi çekeceğiz ya. Yine polis tuvaletler geliyor ama bu sefer güçlü polis tuvaletler geliyor he. Bunların canı daha yüksek.
Of.
Allah. Samet. Gazamız mübarek olsun evlat. Yakında fişi çekeceğiz. <laughs> Yakında yakında fişi çekeceğiz.
Bana da öyle geliyor.
Geçmiş olsun. Şimdi hakkını helal et. Ama iyi öldürüyoruz aslında ha.
Helal olsun.
Dur bakayım, etme daha dur. Daha etme dur. Biraz daha iyiyiz şu an. Yani henüz ölmedik abi.
Ayşe Melisa.
Baksana. Hala gidiyoruz yani. O zaman bu ne demek? İyi demek yani. Ölmedik demek. Yani iyiyiz demek. <laughs> Ne diyorum ya? Şunu, şunu da seviye atlat. Öldürün lan. Lan dur.
Her an ağlamaya başlayabilirim.
Polis dur. Düşünüyorum. Hesaplama yapıyorum.
Polis misin lan?
Matematiksel hesaplama yapacağım şimdi. Bunlar buraya bir hızla geliyorsa, buradan buraya geçiyorsa, buradan bunları geçerken bunları bu şekilde öldürebiliyorsak, bunları ortalama bizim öldürme hızımız bir saniyeden varsayarsak mermi hızımızı onların iki ile çarptığımız zaman Samet, hesaplamalarımı yaptım. Biraz daha kaybediyoruz. <laughs> Hesaplamalarım, hesaplamalarım bana bunu söyledi. Ve ben yanılmam. Yaklaşık bir wave on üç on dört gibi biz muhtemelen çok daha Tahtalı köyü boylamış olabiliriz yani. Hesaplamalarım beni yamultmuyorsa.
Of. Yamulttum.
Değil mi? Yamultmuyorsa hesaplamalarım beni birazdan <laughs> birazdan öleceğiz. Arkadaşlar merhabalar. <laughs> Birazdan öleceğiz. Şimdi yani hesaplamalarım beni muhtemelen yamultmuyor. O yüzden ee, şeye bağlanıyoruz. Sana bağlanıyoruz. Evet.
Şimdi Karadeniz bölgesi yağışlı gösteriyor.
Evet.
Bu kadar.
Bu kadar.
Lan geçiyor ha.
Geçemez daha dur. Daha wave dokuz. Hesaplamalarım beni yamultmuyorsa daha wave, birkaç wave daha dayanabiliyoruz.
Uf.
Birkaç wave daha buralardayız.
Yamultacağım şimdi ben seni.
Dur dur. Birkaç wave daha dayanabiliyoruz. Yani dediğim gibi yaklaşık da yani on üç on dört on üç on dört iyidir.
Of. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Peki ben dayanabilecek miyim?
Dayanamıyorum. on üç on dört sen, sen, seni bilmiyorum.
Onu da düşünmek lazım.
Sen, seni hesaplayamam abi. Sen, seni hesaplayamam. Seni hesaplayamam. Çünkü şunu seviye attık bakayım. Öyle yani.
Param var ya. Paramızla rezil oluyoruz.
Benim param da yok. Abi param olsa seviye atlatacağım da aslında bak bir hesaplama daha mı yapsam acaba? Ulan iyi gidiyoruz gibi ya. Anlamadım ki moruk. Yani kuzen aslında öldürürüz ama yani hani kıl payı oğlum. Kıl payı da öldürsek öldürürüz be oğlum.
Atlat bakayım seviye.
Değil mi?
Yani çok kötü değiliz. Ama hızlılar abi. Bir mermi atıyor. Yani hepsi birer kere vurabiliyor abi. Menzilini arttırıyorum. Seviye atlatınca hasarı artıyor mu? Artıyormuş gerçi. Yani e, iyi, iyi, iyi. Gidiyoruz bakalım. Bak kazamız mübarek olsun abi. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Haydi. Şunu da seviye atlatalım. Tamam. Tamam, hepsini seviye atlatıyoruz. Ama hadi bakalım yani.
Ay.
Bunun sonunda ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Benim hesaplamalarım on üçte on dörtte ya öldük diyordum yani. Yani şu an bile ölmüş olabiliriz. Yakında öleceğiz. Her canlı ölümü tatmayacak mı Samet?
Tabii.
En nihayetinde hepimiz öleceğiz. Ha şimdi ha sonra. Ha ölümümüz de D J tuvaletlerden olmasın ama yani.
<laughs>
Abi vurun şunlara. Oğlum D J tuvaletlerde öldürmesin bizi ya. Oğlum D J'ler ölmeyek ya harbiden. Yapın bir şeyler ya.
Harbiden ya.
Oğlum D J ölüm, ölümden D J'den ölmüş denmesin yani. Hocam benim seviye atlatacak şeyim kalmadı mı ya? Eyvah. Burada hiç yok mu lan? Ana.
Ön taraflarda var.
Ön taraflarda vardı. Ön taraflarda şu an işe yaramıyor.
Oğlum boşa mı durursun para?
Ya para dedim de iki yüz kırk dolarım var oğlum.
Az abi boş ver.
Ben ne yapayım biliyor musun? Bak şimdi.
Bilmiyorum.
Şu lavuğu sat, tamam mı? O lavuğu sattım ya. O lavuğu ben şuraya koyayım. Ona buna pat küt bir seviye atlatayım. Bir daha atlatayım hatta. Hop tamam. İyi lan, ölümlerimiz D J'den normal Samet. D J'leri de geçtik. Onu da yırttık.
Ha, upgrade yapma.
İyi. Upgrade yapalım. Koş. Oğlum hemen de geliyorlar ki ya. Upgrade. Bitti param. <laughs> Bir tane upgrade yaptım, param bitti. Böyle şey mi olur ya? Vay arkadaş ya. Şu D J'leri öldürün bakayım. D J'lerin de kula- kafasında ne var lan? Kulaklık varmış. D J kafasında ne olur başka ya? Benimki de soru işte.
Yani.
Daha hiç D J öldüremedik mi lan? Para gelmedi. Öldürün lan! Vurun! Vurun! Ateş edin! Ulan Ferdi! Ulan Ferdi! Bizi ne hale soktun be oğlum? Bizi yoruyorsun burada ya. Ne güzel kazanıyorduk işte. Niye gittin ki Ferdi? Ah be Ferdi. O da gitti. Ferdi'yi de kaybettik.
Gitti valla.
Ferdi'yi de kaybettik. Durun lan D J'ler. Durmuyorlar. <laughs> Dinleyecekler mi diye merak ettim. Sordum, dinlemiyorlarmış. Yapacak bir şey yok. Ha, bir de sordum yani, dinliyorlar mı diye, dinlemiyorlarmış. O zaman bir şey olmaz.
Üzücü.
Yapacak bir şey yok. Abi ölün lan. Hocam ölsenize. Ne diyorsunuz? Hani ne diyorsunuz o fikre? Ölün şurada. Aa, Samet on üç on dörtte yanacağız dedim.
Yap.
Ama şu an iyi gidiyor gibiyiz.
Yine yapıyoruz bir şeyler.
Gene yapıyoruz yani. Nasıl yapıyoruz anlamıyorum ama yapıyoruz yani. Moruk yapıyoruz. Anlamadım. Çoktan ölmüş olmamız lazımdı yani. Allah'ın hikmeti.
Seni yamulttu.
Hesap daha daha yamultmadı abi. Doğru. Daha yamultmadı. on üç on dört dedim. on üçe şimdi girdik. Bakalım. Bakalım. Şimdi öleceğiz mi ölmeyeceğiz mi göreceğiz. Onu şimdi göreceğiz. Adamlar on üçüncü evde kapıdan çıkamıyor. Niye öyle oldu? Samet. Kapıya gelsene.
Şey
Oğlum çıkan ölüyor. Bak. Aa çıktı. Bir tane, ilk defa bir tanesi çıkabildi. Aa çıktılar. Tamam bu, bu, bu tur şey, bu tur farm turuymuş oğlum, o yüzden yani.
hallediyorum ben.
Bu tur farm turuymuş, o yüzden para kasıyoruz, kasıyoruz şu an.
He.
Ama muhtemelen on beşte öldük. Diye diye <laughs> bitireceğiz oğlum. Wave yirmide bitiyor zaten. Hadi dayanabiliriz. Dayanabiliriz oğlum zaten.
Harbiden ha.
Wave yirmide oyun bitiyor oğlum.
Dayanıyoruz harbiden.
Harbiden dayanırız lan. Arttır şunları seviye. Ama yani
Hepsini arttır. Para tutma elinde. Değer kaybeder.
yok, param yok zaten. seksen do- <laughs> seksen dolarım var. Bir de ekonomi kastık ayaküstü. Hadi bakalım. Enflasyon kaç Samet burada?
Bilmiyorum.
Tamam. <laughs> Onu da hesaplamadan onu da kaçacaktım.
Ya Samet'e
Onu da hesaplamadan kaçacaktım. Eyvah Samet. Gene örümcekler geldi ama oğlum maymun ettik ya bu sefer örümcekleri.
e, hepsi üç seviye çünkü artık.
Allah Allah. Allah Allah ya.
Önceden bir seviyeydi bunların hepsi.
İyiymiş. Oğlum biz geçebiliriz o zaman.